Merhaba arkadaşlar, benim ismim Recep. E, Tarımel Makine olarak iki bin on dört yılından bu yana tarım makinesi sektöründe hizmet vermekteyiz. E, ilk işe başladığımızda yüz metrekare alanda işe başladık. Kendimizi geliştirdik. Şu anda bin metrekare alanda e, siz değerli çiftçilerimize hizmet vermekteyiz. Çeşitli tarım makineleri imalatı yapmaktayız. E, sap parçalama makinesi, dal parçalama makinesi, rotovatör, e, ızgara, diskaro, e, e, buna benzer özel üretim e, makineleri yapmaktayız. Siz değerli çiftçilerimize hizmet vermekten dolayı kendimizi mutlu hissediyoruz.
Tarımel Makina Sanayi olarak üretimlerimizi bin metrekarelik bir alanda gerçekleştirmekteyiz. Ürünlerimiz Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Tarım Makinaları ve Teknolojileri Mühendisliği Bölümü tarafından test edilmiş ve onaylanmıştır. Sadece tarım makineleri değil, aynı zamanda e, traktör arkası forklift de üretmekteyiz. Firmamız ürettiği tüm makinaların testini üretim tesisimizde yaparak ilk kurulumlarını da üreticimiz için ücretsiz yapmaktadır. Ürün gamımızda ot biçme makinaları, iki virgül on üç ve dört metre rotovatör, sap parçalama, tek yönlü ve çift yönlü, süpürge ve teleskop gibi ürünler bulunmaktadır. Firmamız yeni bir firma olmasına rağmen güzel bir gelişme gösterdi. Bunda ortağım makine ve tarım makinaları mühendisi Özcan Düden'in de büyük payı vardır. Üretim alanımızda isteğiniz doğrultusunda tarım alanında kullanılabilecek pek çok makinayı üretebilmekteyiz.